Sürtünmesiz ortamda X cismi yerden H kadar yükseklikten 40 metre bölü saniye hızla düşey yukarı atıldığı anda Y cismi de yerden 50 metre bölü saniye hızla düşey yukarı doğru atılıyor. X ve Y cisimleri aynı anda yere düştüğüne göre H yüksekliği kaç metre? Bakın Y cismi 50 ile yukarı atılırsa her saniye hızını 10-10 azaltıp maksimum yüksekliğe çıkarken 5 saniye çıkacaktır. 5 saniyede düşecektir. Dolayısıyla uçuş süresi 10 saniye olacaktır. X cismi de aynı anda yere düştüğüne göre X cisminin uçuş süresi de yine 10 saniyedir. Bakın yerden H kadar yükseklikten düşey yukarı doğru atılan cisimler için eksi H eşittir V0T eksi 1 bölü 2 GT formülünü kullanabiliriz. Burada T uçuş süresidir. Bize H'ı soruyor. Eksi H eşittir İlk hızı 40 çarpı uçuş süresi 10 eksi 5 çarpı 10'un karesi 100 yapar. Eksi H eşittir buradan 400 eksi 500 eşittir eksi 100 olacak. Eksiler gider. H eşittir 100 metre çıkar. Evet, doğru cevap A seçeneği olacaktır.